Just life is but a page in an enormous
Hayat koca bir kitabın bir tanecik yaprağı.
in which we will always be who we are, but always with the inherent needling
İçinde her zaman kimsek o olacağız. Ama her zaman özdeki kızgın, tutkulu arayış bizi içine alır ve kendini yansıtmanın ve kendinden nefretin sıkıcılığından kopartarak kendimizi yarattığımız yeni rüyalara götürür.
of ambitious pursuit, a pursuit that takes us from the boring tedium of self-reflection, of self-hate, into self-creation of new dreams. And we are ambitious gods.
Ve işte arzuyla dolu tanrılarız.
It's the only planet in the Milky Way that has habitation that is steeped in an enormous subjugation of religion.
Zaman yolunda yaşam içerip de dinin bu kadar boyunduruğu altında bulunan başka bir gezegen yoktur. Peki bunun neden böyle olduğunu biliyor musunuz?
You know why that is? Is because people have set up right and wrong.
Çünkü insanoğlu doğru ve yanlışı kurdu.
I did say there is no right and wrong.
Doğru ve yanlış yoktur desem, bu her şey serbest demek mi olurdu?
Does that mean free for all? Absolutely not. I mean, the problem that I have with right and wrong and those kind of things is not that I want a free for all, but that right and wrong doesn't go nearly far enough.
Kesinlikle hayır. Benim doğru ve yanlışla ve bu tip şeylerle ilgili sorunum her şeyin serbest olmasını istemem değil. Doğru ve yanlışın yeterince uzağa gitmemesi.
Hiç günah işlemediler, hiç yanlış yapmadılar.
They have never sinned. They have never wronged. Wronged, yes, in moral confrontations with society.
Yanlış değillerdi, toplumla ahlakı yüzleştirmediler.
But that's their adversity.
Bu onların güçlüğü, bu yüzden buradalar.
That's why they're here. To wrong, to learn, search,
Yanılmak, öğrenmek, araştırmak için. Ve bunun bilgeliğiyle daha da büyük hayaller yaratmak için.
and use the wisdom of that to create yet greater dreams.
There's nobody keeping records up there.
Yukarıda kayıt tutan kimse yok.
The records are here, and I'm going to have to deal with them.
Kayıtlar buramda ve onlarla ben hesaplaşacağım.
That's far more painful than a record-keeping God up in the skies.
Bu göklerde kayıt tutan Tanrı fikrinden çok daha acı verici.
So anyone who's setting out on the path of enlightenment will be absolutely impeccable in everything that they do.
Yani aydınlanma yoluna giren kimse her yaptığında kesinlikle kusursuz olacaktır.
Is it because of fear of damnation?
Lanetlenme korkusu yüzünden mi?
No.
Hayır.
Or of the punishment of God, or because I sin have not forgiveness.
Tanrı'nın cezalarından ya da bağışlanmayacağını düşündüğünden mi?
No, no, no.
Yok.
I mean, these are all excuses that keeps us away from the real problem.
Bunlar bizi esas sorundan uzak tutan bahaneler.
The really enlightened person will see every action has a reaction with which I must deal.
Gerçekten aydınlanmış kişi her eylemin hesaplaşacağı bir sonucu olduğunu görecektir.
And if I'm wise, I'm not going to do stuff that will cause me to have to face it and resolve it and balance it in my soul later.
Eğer bilgeysem sonrasında yüzleşmek, çözmek ya da dengelemek zorunda kalacağım şeyler yapmam. Asıl kriter işte budur.
That's the real criterion.
That God, or the fundamental level of reality, depending on what people describe, really, I mean, theoretically, it should be everywhere.
Tanrı ya da gerçekliğin temel seviyesi, teorik olarak o her yerde olabilir.
At some point, and exactly how it would manifest or how God would manifest in the world is a more complicated issue.
Kendini dünyada nasıl tezahür ettirdiği biraz daha karmaşık bir konudur. Bence daha geleneksel dini bir bakış açısıyla insanlar kişi Tanrı'dan daha uzaklaştılar.
But I think that certainly from a more traditional religious perspective, people have kind of gotten away from God the person.
There's been a great shift from God up there or out there or in there, wherever, to the God within.
Yukarıdaki, dışarıdaki ya da buradaki Tanrı'dan içimizdeki Tanrı'ya bir geçiş oldu.
And that's Bu bir ilerleme.
An improvement, but we don't want to get some idea that God can be within and still be separate, which is what most people think.
Ama çoğununki gibi Tanrı içimizde ama bizden ayrı gibi bir fikir çıksın istemiyoruz.
They think the God within is like some of those alien movies, where some being breaks out from my chest.
İçimizdeki Tanrı'yı korku filmlerinde göğüsten çıkan yaratıklar gibi düşünüyorlar.
God's not within in that stupid sense.
Tanrı böyle aptal bir anlamda içimizde değil.
What it means is that in God we live, move, and have our being, that we ourselves, in fact, are divine.
Tanrı'da yaşar, hareket eder ve var oluruz. Öyle ki aslında kendimiz ilahiyiz.
Benimle senin tanrılığının arasındaki ilişki ne?
Between my God self and your God self. There is no relationship because there's only one God self.
İlişki yok çünkü tek bir tanrılık var. O ikimizin içinde de var.
It's in both of us.
Bütün insanlar ilahidir.
All people are divine.
Buna herkesin şeytanın sesi ya da sapkınlık diyebilecek olması size de ironik gelmiyor mu?
Is it not ironic that all would say that this is the voice of the devil, or that this is heresy? If this is heresy,
Bence bu çok ironik. Eğer bu sapkınlıksa o zaman herkese vaat edilen Tanrı'yla ayrılmaz bir bütünlük teşkil eder.
promised to everyone is an imbuement with God that is inseparable.